Hepinize merhaba arkadaşlar. Güzel bir coğrafya sorusuyla karşınızdayım. Bu soru M S Ö'de gelebilir. Yukarıda hangi iklime ait verilen ait bilgi verilmemiştir demiş. Şimdi arkadaşlar hem burada detaylı bir soru çünkü her iklimin özelliğini bilmemiz lazım. Burada soruda verilen kısım kadar. Şimdi bakalım başlayalım. Dönencelerin çevresiyle orta kuşakta denizel etkinin girmediği iç kesimlerde görülen bu iklimde günlük sıcaklık farkları fazladır. Şimdi günlük sıcaklıklar farkı fazla olan en fazla olan fark arkadaşlar çöl iklimidir bildiğiniz üzere. Bu işte dönence dediği için de çöl iklimi olduğu anlaşılabilir. Bu iklim tipinde yağış mevsimlere dağılışı düzenli, yağış türü konveksiyonel kökenlidir. Yani şimdi yağış mevsimlere dağılışı düzenli diyorsa düzenli yağış olan da ekvatorda arkadaşlar. Hemen şıklanalım. Güneydoğu Asya başta olmak üzere Hint Okyanusu çevresinde görülen bu iklim tipinde en fazla yağış yaz aylarında görülür. Bu da musondur. Hatta yaz musonu yağış getirir diye bir bilgi ezberletmişlerdi hocalarımız bize. O yüzden Bolu da gitti. otuz kırk kuzey ve güney enlemleri arasında görülen bu iklim tipinde yazlar sıcak ve kurak, kışlar ılık ve yağışlı arkadaşlar. Yani inanın şunu artık ilkokuldan beri öğretmeye başlıyorlar. Yazlar sıcak ve kurak, kışlar ılık ve yağışlı. Akdeniz iklimidir bu da. O yüzden arkadaşlar cevap savan iklimine ait bilgi verilmemiştir. Savan iklimi de işte çöl, işte aslanların yaşadığı hani Afrika kıtasında olan yerlerdir. Kanala abone olup video beğenmeyi unutmayın. Bugün arkadaşlar M S Ü ile ilgili videolar çekeceğiz. Onları da izleyebilirsiniz.